yüzde yirmi beş kira zammı kalktı.
Daha kötü olacak.
Kiracıların hiç faydasına olmadı.
Mantıklı bir olay değil.
Felaket ötesi.
Tehdit üstüne tehdit.
Yani sanki şey olmuş, Teksas olmuş yani.
Bizim ülkemizde insan hayatı çok da önemli değil.
yüzde yirmi beş kira zammı Temmuz'un başında kalktı. Artık böyle bir zorunluluk yok. Enflasyon oranına göre artacak kiralar en iyi ihtimalle. Uygulanıyor muydu bu yüzde yirmi beş zorunluluğu? Kiracıyla ev sahibi arasında çıkan anlaşmazlıkların sebebi aslında yüzde yirmi beş miydi? Yoksa enflasyon altında ezilen hem kiracı hem de ev sahibi miydi? Bu soruyu araştırmak için yola çıktık. Bakalım bir çözüm bulabilecek miyiz?
yüzde yirmi beş artı sınırlaması yani insanların evinin kiraya yüksek vermesini artırdı esasen. Ben diyor şimdi
yüzde yirmi beş olmasaydı kiralar bu kadar artmaz mıydı?
tırmanmazdı, artmazdı. Biz bunu hep söylüyoruz. Gayrimenkulcüler olarak, emlakçılar olarak yani piyasada yani insanlara bırakılsaydı insanlar bir şekilde uzlaşırdı, fiyatlar da şişmezdi.
E, daha kötü olacak, daha çok şey yapacaklar.
Ne olacak daha, daha neler olacak?
Daha çok üstüne düşecek, daha arttıracak ev sahipleri.
Zaten yüzde yirmi beşe uyulmuyordu. Kiralar da yüzde yirmi beş yüzünden çok yüksekti diyorlar.
Uyulmuyordu.
Ne diyorsunuz?
Ne olacak? İnsanlar birbirine girecek.
Zaten giriyorlardı.
Öyle değil mi?
Hı hı.
Başka ne olabilir?
Yani bence şu etkiden daha fazla etkisi olacak.
Ne gibi yani, ne olur sizce?
Yani millet birbirini kıracak.
E, sokakta kalacak insanlar, veremeyecekler.
Birbirini kırıp dökecekler.
Gerçekten bu kadar kötü mü diyorsunuz her
Kolay bir şey.
Kötü
şey?
E, ben kötü görüyoruz.
tabii, her şey kötü. Bu, bu değil ya, her şey kötü.
Biz kötü görüyoruz, bilmiyorum. Sorun herkese, herkes de aynıdır.
Bakın çoluk çocuk sahibi insanlar.
Aslında yüzde yirmi beş zam sınırlaması uygulama olarak baktığımızda esasen kiracıların hiç faydasına olmadı. Yani sadece prosedürde ve resmiyette yüzde yirmi beş sınırlaması geldi. Kavga eden, bıçaklayan, ev sahibine yumruk atan, kapıyı kıran, duvarı delen gibi anlaşmazlıkların buna dayalı insanların şikayetleri üzerine yüzde yirmi beş zam artışı daha çok uygulanmadı esasen. Yani kiracılar da aslında bir takım şeylerin farkında.
Ben kızımın evinde oturuyorum. Yoksa ben ne yapacağım bir emekli maaşıyla?
Şans işte.
dokuz bin altı yüz düşün.
Zam da alamayacaksınız kök maaştan.
Yok.
Siz, siz de mi?
Kök maaştan alamayacakmışız.
Alamayacağız. Alamayacağız.
Siz?
Bizim de sıfır, sıfır zam alacağız.
O da aynı.
Emekli maaşı, kök maaşı on bin liranın altında olanlar asla zam alamayacak. Asgari ücreti ara zam yapılmıyor. yüzde yirmi beş zam oranı kalktı. Her şey enflasyona göre, hatta enflasyondan daha da yüksekte zamlanıyor. Bu insanlar gerçekten ne yapacak? Artık kimse bilmiyor. Herkes işinin Allah'a kaldığını düşünüyor.
Olacak kiralar.
Bu halka yansır, yani kiracıya yansır. Mantıklı bir olay değil. Zaten kiracı ev sahibi olayları gün geçtikçe biliyorsunuz, medyada gördünüz, arttı. Yani devletin bu politikası çok yanlış. Çok şeyde yanlışlık yaptıkları gibi bence belirli makul olmalı ve aşırı kira alana da ceza gelmeli.
Mal sahibi de haklı, kiracı da haklı. İkisinin de haklı yönleri var. Biz de işin içinden çıkamıyoruz. Ya biz de şunu öneriyoruz. Diyoruz ki ya o zaman siz yüzde yirmi beşi de baz alman, baz almayalım. Enflasyon piyasadaki yüzde yüzün üzerinde olabilir. Atıyorum bu ay itibariyle yüzde altmış beş ama biz bunu da baz almayalım.
Hı hı.
Siz ortak noktada buluşalım. Bir şekilde sen biraz çık, sen de biraz aşağı düşersen yüzde kırk, yüzde kırk beş gibi bizim insanlarımız yine razı geliyor.
Peki yüzde altmış beş minimum mu maksimum mu?
Şimdi e, artık ona e, <laughs> toplum karar verecek. Ya minimum <laughs> yani TÜİK'in vicdanına kalmış bir şey.
Yani ev sahibinin ve belki kiracının vicdanına kalacak. Şimdi bu yüzde yirmi beş kira zammı sınırlaması kalktı. Bundan sonra ne olacak sizce?
Felaket ötesi. Ben mal sahibimden açıkçası çok şikayetçiyim. İki senedir yüzde yüz zam yaptım. Bakalım bu sene yüzde altmış beş sınırlamasını yaptım. İnşallah kabul eder.
Ne kadara oturuyorsunuz sorması ayıp?
Et iki bin beş yüzden yedi bin lira yaptım. Bu sene de on bir bin beş yüz lira. Çünkü maaşım yetmiyor. Yani on yedi bin lira asgari ücret, on bin lirası gidiyor. Bir oğlum var. Nasıl yetiştireceğim onu da bilemiyorum.
Haziran'ın otuzunda kiracının artışı yani on iki bin beş yüz lirayken Temmuz'un üçünden itibaren on bin liralık ev on altı bin beş yüz lira oldu. Yani şimdi burada da bir hukuksuzluk ve adaletsizlik aslında toplumsal olarak, psikolojik olarak baktığımızda pandemide halbuki kiracı ve ev sahipleri kendi aralarında uzlaşabilen bir yapıya sahipleriydi. Ekonomik olarak insanların geçimleri zorlaştıkça normal enflasyonla açıklanan enflasyon aslında sahada pazarda uyuşmadığından kaynaklı atıyorsun. Yani yüzde yirmi beş benim evime sınırlama getirmişsin. Enflasyon yüzde iki yüz belki yüzde üç yüz lira tırmandı. Piyasa olarak biz bunları gördük ve hissettik. Bugün bir markete girdiğimizde iki poşet bir ürün aldığımızda yani bir milyar, iki milyar, üç milyar gibi rakamlardan insanlar ödeyerek kasadan geçti. E, evi iki buçuk milyonda.
Enflasyon gerçekten meyveyi, sebzeyi vurdu. Muz yüz liraya dayanmış. Elma kırk lira. Portakal elli lira. Pazarda da durum bundan farklı değil ne yazık ki. Domatesin kilosu bir markette yirmi sekiz lira. Charleston'un kilosu altmış dört lira. Salatalık kırk liraya yakın. İnsanlar ne yapacak, nasıl kira ödeyecek ve nasıl yemek yiyecek, nasıl evini geçindirecek muallak.
İnan.
yüzde yirmi beş kira zammı kalktı, ne oldu?
Keşke kalkmasaydı.
Neden?
Benim oğluma tehdit ediyorlar. Daha iki ay var şeyi dolmasına. Tehdit üstüne tehdit. Geçen polis çağırmışlar.
Nerede oturuyor?
Kireçburnu diyeyim aşağıda. Sarıyer.
Kira zam yüzünden mi tehdit ediyorlar?
Zam yüzünden değil. İki ayda daha oturma hakkı var.
Evet.
Şimdiden başladılar tehdite.
Ne kadardır kiracıydı? Ne kadar kira veriyordu? Ne olacak?
iki yüz senedir kiracı. Tam bilmiyorum vallahi kirasını da iki yüz senedir kiracı diyor.
Hı. Ne yapacak şimdi?
Çadır kuracak.
Şehri değiştiren kiracılarımız oldu. Yani geçen sene ben burada geçimini sağlayamadığından kaynaklı annesiyle birlikte beraber oturan asker emeklisi, annesi elli yaşlarında, kendisi de emekli. Annenin ikisinin maaşı Taksim'de oturuyorlardı. Önce buraya getirdik. Burada da geçim zorluğu oldu. Ondan sonra Yalova'ya götürdük, Çınarcık'a. Geçen hafta görüştüğümde diyor ki ya biz burada işte ayak uyduramadık. Buranın şartlarına, kültürümüze, bize uymadı. Bizi ne olsun İstanbul'a uygun bir ev bul, oraya geri gidelim. Ama on beş bin lira gibi bir bütçesi var. Şimdi on beş bin lirayı biz burada bodrum katları yani ancak e, giriş altındaki daireler bile on beş bin liradan başlıyor minimum.
Ev sahibiyim. Emekliyiz yani. Evim var, emekliyim yani, çalışamıyoruz yani. Yüzde yirmi beş yani. Ya o zaman hiç asgari ücrette artış yok. Şeyde, yemekte de artış yok. Yani, doğru, yani hep gitgide alta şey yapıyor yani. Milleti daha da kötü yaşıyor yani.
Ödeyemeyecek mi insanlar kira artık?
Ödeyemez, ödeyemez abi. Bu kaos olabilir yani. Ya ablacığım daha önce böyle bir durum var mıydı yani? Böyle bir sıkıntı var mıydı daha önce? De, devlet ne dese o şey geçirdi yani. Şimdi millet ev sahibi kimse kimseyi dinlemiyor artık. Yani sanki şey olmuş, Teksas olmuş yani. Ya yok millete saygı yok, sevgi yok. Millet iyice paraya tapmış yani. Yani şey yok yani. Et alamıyorsun, tavuk alamıyorsun, bir şey alamıyorsun. Her şeyi kullanmış yani.
Kira da ödeyemiyor insanlar. Ne olacak böyle?
Ee, bak görüyorsun durmadan intihar, intiharlar çoğalıyor. İşsizlik çoğalıyor. Yani yok millet alı, şey yok yani kötü. Durum kötü.
Tek sorun ne biliyor musunuz? Bu mültecilerin, yabancı uyrukların, kişilerin gelip de burada gayrimenkul alıp çoğunun da kiraya vermesidir. Çünkü birden fazla gayrimenkul aldıkları biliniyor. Her ilde var bu. Mühim olan bu mülteciyi kendi ülkelerine göndermektedir. Kira da hallolur, gıda da hallolur, her şey hallolabilir.
Artı yabancı uyrukların talebi ve oturma izninin verilmesi, yabancıların geliri bizim vatandaşımızın gelirinden daha üstün olduğundan kaynaklı. Onlar dolar bazında gelirleri o şekilde olduğundan doların yükselmesi üç kişi, dört kişi, dört yabancı bir şekilde gelip evi kiralayıp nasıl olsa dolar yukarıya doğru çıktığı için onların parası, kirası tam tersi aşağıya düşüyor. Enflasyon yukarı çıktıkça T L ile çalışan asgari ücretli bizim vatandaşımızın ödeyeceği rakam da zorlanıyor, yukarıya doğru tırmanıyor. Onlar da ödemekte güçlük çekiyorlar.
Ekonominin temel sorununun sebebi mülteciler mi sizce?
Bence hayır, devlet politikası birincisi. Sen e, vatandaşa zam yapma diyorsun ama elektriğe devlet olarak zam yapıyorsun. Belirli emtiaya zam yapıyorsun. Vergiye zam yapıyorsun. Bu adilane bir düşünce değil. Devletin bizzat e, Maliye Bakanlığı'nın buna daha mantıklı hayali ihracatları bitirdiğinizde, e, zengin milyarderlerin vergilerini sildiğinizde bu mu yani emekliye verilen zam hiç mantıklı mı? Bu ülke benim ülkem hanımefendi.
Ben bu ülkede yaşıyorum. Ben bu ülkede vergi verdim senelerce. Bu ülkenin en önemli kurumlarında çalıştım. Ben de emekliyim ama ben devletime güven duymak zorundayım. Bu güveni gün geçtikçe kaybederlerse eski tarihteki Mısırların olayına döneriz. Sümerlerin olayına döneriz. Sümerler zamanında işçi için belirli bir kavimi çağırıyor. Sonra o kavim Sümerleri yok ediyor. Bu bir ipucu olmalı. Ya bu ülke benim ülkem. Ben bu ülkemde rahat yaşamalıyım.
Yani aldığın maaş ne, vereceğin kira ne?
Kiralar yirmi bin liradan aşağı değil.
Ya aldığın maaş değil.
Bir kira değil ama her şey.
Evet.
Bir kira değil.
Sadece kira değil.
Yani bir an evvel bir şey olması lazım.
Ne olacak sizce? Ne olmalı?
E ne bileyim ben artık hani kötü laf da söylemiyoruz biz.
Ne olacağını biz de bilmiyoruz.
Ama bizim Türkiye'miz yani iyi olması lazım.
Aa, bu her şey gitgide kötü oluyor iyi olacağını.
Tabii.
Nasıl olacağız bilmiyorum. Biz de bilmiyoruz yani.
Siz ev sahibi misiniz, kiracı mısınız?
Ben kiracıyım.
Ben
Artacak mı? Ne kadar arttı sizin?
Benim sorunum yok.
Hmm.
Onun için hani ama benim şimdi sorunum yok benim ev sahibimle de.
hani ama çok az öyle sorun olmayan.
Ama sorunları olanlar bugün beş, beşten yirmiye çıkarıyorlar mesela.
Tabii. Tabii.
Kiracılar açısından çok zor. Genel sıkıntımız zaten arka tarafında yüzde yirmi beş, yüzde ellilere de geçelim. Geriden gelen İstanbul'u baz aldığımızda bir yapılaşma yok. Arz ve talep meselesi. Yani inşaat maliyetleri yüksek olduğundan dolayı blok şeklindeki müteahhit arkadaşlarımız inşaat yapamıyor. Yani dolayısıyla geriden kentsel dönüşümün önü açık değil.
Kentsel dönüşüm olamıyor.
Şehircilik Bakanlığı'yla yerel yönetimler işte uzlaşmadığı takdirde yirmi yıldır biz dönüşemiyoruz. Alan açılmadıkta mevcutta olan evlere talep artıyor. Şimdi önümüzdeki ay atamalar ve öğrencilerin tercihleri. Öğrenciler tercih yaptıktan sonra bizim şu andaki kiralar yirmi bin T L iken otomatikmen yirmi beş bin lira olacak. Yani bir ay içerisinde fiyatlar daha da yukarıya doğru çıkacak.
Kiralar nereye gidecek yüzde yirmi beş zamla?
Evet, nasıl verecek? Benim oğlumun hiç geliri yok. Hiç geliri yok.
Siz peki?
Biz yardım ediyoruz. beş bin lira veriyoruz.
Siz de mi kiradasınız?
Ben kirada değilim. Benim evim var. Ben emekliyim yani. Çalışanım yok. Bir emekliyiz. beş bin lirasını ona veriyorum. Yazıklar olsun.
Ne yapacak şimdi? Yanınıza mı gelecek?
Vallahi yanıma da gelecek. Yer yok yanıma da gelecek. İki tane bekarım var yanımda. Yanımda da yer yok. Evim yer yok kuzum, yer yok.
Ama evinizde yer yok oğlunuzun.
Oğluma değil, yer yok. Bir gelin var, bir bekar oğlan var. Ben varım, iki kız torun var. Hocam var. Yatacak yer yok.
Ne yapacak çocuğunuz şimdi?
Kalkmasın. Vallahi perişanız. Ne yapacak bilmiyorum.
İnsanları düşman yaptık, birbirine düşürdük. Bundan kaynaklı da adliyelerde hep kiracı mal sahibi davaları bugün şişmiş durumda. Uzlaşma büroları kuruldu. Onlar da şu anda çözüm üretemez şekilde. Yani uzlaşmaya da gitsen yine sonuçta mahkemeye intikal ediyor. Toplumsal olarak, psikolojik olarak da insanların psikolojisi bozuldu esasında. Birbirine karşı işte kiracı, mal sahibi kutuplaşması oldu. Esasen yani ev sahibi de mağdur, kiracı da mağdur.
Şimdi diyorlar ki bu yüzde yirmi beş yüzünden kiralar aslında bu kadar arttı. Sizce ne doğru mu bu?
Hayır.
Niye arttı kiralar bu kadar?
E çünkü sistem bozuk, hükümette yanlışlık var. Bilemeyeceğim yani, ne, nereden baksan tutarsız.
Bundan sonra ne olacak? Yani korkuyor musunuz mesela ev bulamamaktan, evden çıkmak zorunda kalmaktan?
Tabii ki insanda bir korku var, olmaması mümkün değil. Korkuyu yeneceğiz. Allah insanlara, kiracılara yardımcısı olsun.
Kiraları düşürecek mi bu durum?
Kiralar düşmez. Yani kiralar yukarıya doğru çıkar.
Bitti artık.
Çünkü geriden gelen yapılaşma olmadığı için az önce de belirttiğim, dolayısıyla arz ve talep meselesi, yani arz yok, talep yok.
Hmm.
Yani ondan dolayı karşılamıyor zaten. Karşılamadığı için yani kiralar önümüzdeki aylarda daha da yukarıya doğru tırmanacak ve şişecek. Otomatikmen yirmi liralık yirmi beş bin lira olacak. Satılıklar düşebilir. Düşecek, düştü, oturdu piyasa. Yani satılık insanların alım gücü yok. Düşmesinin sebebi de o. Esnaf, ticaret yapan insanlar para ihtiyacından kaynaklı olan vatandaşımız da evini satmak durumunda. O da fiyat iki buçuk milyonsa iki milyona düşürdü. Ev fiyatları aşağıya düşer ama bugün banka geliriyle, faizleriyle, yani evin kirasını baz aldığımızda bankaların getirisi daha yüksek olduğu için ondan dolayı insanlar yatırımcı da parasını bankada tutuyor.
Burası eskiden Profilo Alışveriş Merkezi'ydi. Şimdi kentsel dönüşüme girdi. Buraya konutlar yapılacak. Hatta geçen gün sosyal medyada gündem oldu. Genç bir çocuk, aa eskiden burası Profilo'ydu, ne kadar çabuk değişmiş dedi. İstanbul'da, Türkiye'de hiçbir şey aynı kalmıyor ne yazık ki. Galiba sadece maaşlar aynı kalıyor.
Yani bugün siz İstanbul'u kentsel dönüşüme dönüştürmeye kalksanız bizim öngörümüz sektör olarak baktığımızda zaten en az beş altı yıl sürer. Bunun adımını atmak, dönüştürmek yirmi yıl içerisinde ancak dönüştürebilirsiniz. E binalar kendiliğinden yıkılıyor zaten, deprem olmadan yıkılıyor. Yani yirmi yıl içerisinde siz hangi binayı dönüştüreceksiniz? Hangi imkanlara dönüştüreceksiniz? Yani insanları alıp nereye koyacaksınız? Bir binayı dönüştürmek için milyonlarca binayı baz aldığımızda Türkiye genelinde yıktığında kira desteği, nakliye, o dönüşüm yapılması için verilecek olan kredi ve zaman zaman siyasi söylem olarak da olsa işte tartışılan e, mecliste hibe desteği insanların ekonomik gücü olmadığından kaynaklı bunlar büyük rakamlar. Büyük rakamlar olduğundan kaynaklı devletin de bütçe olarak baktığımızda bunu ayıracak bütçesi şu andaki gidişatta yok.
Hı hı. yirmi yılda dönüştürebilirler miydi?
yirmi yılda istese dönüştürülebilirdi. Yakın zamanda on bir ilde deprem oldu. Devlet ya da devlet büyükleri, bilim adamları bunları açıkladı.
Hatay'dakinden bahsediyorsunuz değil mi?
Hatay'dakinden bahsediyor. Bilmiyor muydu? Ne oldu? Yani hani istese dönüştüremez miydi? Adım atmaz mıydı? Atardı. Çünkü dönüştürmüş olsa devlete ağır büyük olduğundan dolayı ekonomik olarak deprem yıkıldı, kendiliğinden dönüştü. Yani insanlar tapuda girmiş, yıkılacak evde yaşamış. Bunların garanti altına alması çok da önem arz etmiyor. Bizim ülkemizde insan hayatı çok da önemli değil.